Merhaba arkadaşlar. İşte arkadaşlar, Hande Erçel'den beklenen çok güzel bir video gelmiş oldu. Hande Erçel mükemmel görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Arabasında giderken çok güzel bir müzik dinledi ve ruhunu okşar bir müziği dinlerken romantik anlar yaşadı. Ve Hande Erçel'in mükemmel bir paylaşımı herkes tarafından çok sevilmiş oldu. Herkes çok beğendi. Kerem Bürsin'le beraber muhteşem hallerini herkes daha da çok seviyor ve onlardan güzel paylaşımlar gelecek arkadaşlar. Ve lakin biliyorsunuz Kerem Bürsin Madrid'de, Hande Erçel ise Türkiye'de ve onların birleşme anını sabırsızlıkla bekliyoruz. Ve sizler için çok güzel paylaşımlarımız gelecek. Hoşça kalın arkadaşlar.